Mesela böyle işte haftalık ders programımızı yapabiliriz böyle. Sonra son günümüzde ödevler, ders tekrar, diş fırçalama, kitap okuma falan yapabiliriz. Not. Mesela ödevlerinizi cumartesi gününden bitirip kesinlikle pazar akşamına ka- ka- kalmasın, kal, kalmama, kalmamaya özen gösterin. Kitap okuma çizelgesi, çizelgesi var. Öyle. Sonra hatırlatma notlarım. Sonra bunlar var. Pazar akşamı öğretmenin kitabı okuma. Çizelge atılacak. Böyle hocalarınız falan böyle çizelgeler verirse yapabilirsiniz. Bay bay.